Şimdi size bir numara daha göstereceğim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın. Üzgünüm, elim kesilmişti. Evet, iyi izleyin, elim nasıl kesildi. Evet arkadaşlar. Bakın işte bu parmağı böyle bakın. Latte. Evet, böyle daha görürsünüz. Bir çevireyim. Evet, bakın arkadaşlar. Bu parmağımızı böyle yapıyoruz. Böyle de yapalım. Evet, görünmüyor ama. Evet. Bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Bu elimi buraya koyuyorum. Evet, sol elle de yapabiliyorum. İşte böyle yapıyoruz. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi size yaptırmaya çalışacağım. Size yapmaya çalışacağım. Yavaş yapacağım. Evet. Bu elinizi böyle yapın. Bakın. Böyledir ya. Bunu böyle çek. Üç eli zaten kalıyor bak. Evet. Bunu böyle yap. İşte bak. Böyle. Böyle. Tamam. Bak. İzle. Böyle. Burayı böyle birleştir. Zaten bu üç el kalıyor. Bunları böyle birleştir. Birleştirdiğimizde işte bu parmağımızı böyle yapıyoruz. Böyledir ya, böyle yapıyoruz. İşte getiriyoruz. İşte buraya. Getirdiğimizde bu parmağımız var ya, bu birinci parmağım işte. Bunu böyle buraya çeviriyoruz. Evet, oluyor arkadaşlar. Sol elimle de göstereyim. Evet, böyle yapıyorsunuz. İşte değil mi? Böyle. Bak böyle oluyor. İşte bak. Bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra da bunları birleştiriyorsunuz. Bu eliniz var işte, bunu işte böyle yapıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi çok basit. Lütfen beğenin. Evet arkadaşlar, bye. Bir iki gün daha bir 5-6 yine de düşünmeyi karar verdim. Allah izin verirse onları da yaparım. Görüşürüz. Lütfen beğenin.